Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Caner Fidaner. Bugün bir yeni Tatlı Çarşamba'da daha beraberiz. Yol filmlerini konuşuyoruz. Hayatın farklı dönemlerinden yol filmlerini. Bugün bir evlilik boyunca <laughs> farklı zamanlarda yolda giden çiftimizi ilginç bir kurguyla anlatan Yolda İki Kişi veya bizde ilk oynadığı adıyla Aşk Yolu, orijinal adıyla da Two for the Road filmini konuşacağız ama tabii önce yönetmen Stanley Donen ve oyuncularla ilgili ben birkaç şey söylemek istiyorum. Ondan sonra filmle ilgili birkaç şey söyleyip arkasından tartışma zamanı için kaydı durduracağım. Evet, şurada filmimizi görüyoruz. İki tane çok iyi oyuncu, Audrey Hepburn ve Albert Finney. Ve iyi bir yönetmen, müzikal kralı Stanley Donen bir araya gelmişler. Önce yönetmenle ilgili birkaç bilgi vereyim. 1904'te doğmuş, 2019'da kalp krizinden ölmüş Stanley Donen. Kendisini koreograf olarak biliyoruz, film yönetmeni olarak biliyoruz. Aynı zamanda yapımcı. Bir taraftan da sıfat olarak müzikallerin kralı, The King of Musicals olarak tanınıyor. Güney Carolina'da doğmuş bir ailenin çocuğu. Ondan sonra ama kendisinin ateist olduğunu söylüyor. Sıkı bir film izleyicisi. Gençliğinde en çok Fred Astaire ile Ginger Rogers'ın oynadığı 1933 tarihli bir film var, Rio Macerası diye bizde bilinen Flying Down to Rio diye. Bu müzikali çok sevdiğini söylüyor. 30-40 kere izledim onu diyor. Böyle bir merakla başlamış sanata diyelim. Fred Astaire'e hayranmış. Onun için dans etmeyi öğrenmiş. Sonra gençliğinde ailesi New York'a gidip geldikçe Broadway müzikalleri izlemiş birçok. Ve 40'lı yılların başında dans etmeyi öğrenmiş. Broadway müzikallerinde oynamaya başlamış. O sıralarda Gene Kelly ile tanışıyor. Ve Gene Kelly ile hem arkadaşlığı hem iş arkadaşlığı hayatında önemli bir rol oynuyor. Bir filmde göründüğü ilk film Best Foot Forward diye bir film. Türkçesi yok, 43 tarihli ama burada korocular yani dans grubundakilerden biri olarak göründüğü için ismi falan yok yani. Sonra Gene Kelly ile birlikte müzikaller için koreograflık yapmaya başlıyor.
İlk yönettiği film 25 yaşında yönettiği Denizciler Geliyor diye bizde bilinen On the Town. 49 tarihli film. Frank Sinatra ile Gene Kelly başrolde oynuyorlar. Yönetmenliğini de ikisi bir arada yürütüyor. Yani Stanley Donen'la Gene Kelly bir arada yürütüyorlar. Başka böyle birlikte yönetmenlik yaptıkları filmler de var. Başka bir iki filmden sonra Gene Kelly ile yeniden bir araya gelip sinema tarihinin en ünlü müzikallerinden, hatta en ünlü filmlerinden biri olan Yağmur Altında'yı çekiyorlar. Singing in the Rain, 1952. Bu işbirliği bir süre sonra Gene Kelly ile yürüttüğü arkadaşlık ve işbirliğine halel geliyor diyelim. Stanley Donen'ın. Sonradan işte Gene Kelly beni hiçbir zaman kendisi görmedi filan demiş. Ondan sonra ama işbirliği yaptığı iyi işler çıkarmışlar. Aralarının bozulmasında Jean Coyne adlı bir dansçı kadının rolü var. Coyne 1948'de Stanley Donen'la evleniyor. 51'de boşanıyor. Gene Kelly'den böyle işte hızlı karar verilmiş bir evlilikti bu filan, içgüdüsel gibi diyormuş. Sonra 1960'ta aynı dansçı Gene Kelly ile evleniyor. Ve Stanley Donen bir taraftan müzikal filmler yönetmeni olarak 50'li yıllarda mesleğine devam ediyor. Bir taraftan yapımcılığa da başlıyor. Büyük firmalarla, MGM'le falan arasında sözleşmeler var. Onlar bitiyor. Ondan sonra müzikal dışı filmler de yapıyor ve onlarda da başarı kazanıyor. 1998'de bir yaşam boyu Oscar ödülü vardı biliyorsunuz, onur ödülü. Öyle bir ödül aldığını da hatırlatmış olalım. Filmlerinden birkaç tane isim vereceğim. 49'daki ilk filmi Denizciler Geliyor, On the Town. 52'deki Yağmur Altında, Singing in the Rain. 54'teki Yedi Kardeşe Yedi Gelin ki bunu çarşamba toplantılarında konuşmuştuk. Sonra Funny Face var, 57'de Şahane Macera diye. Sonra mükemmel bir film, 63 yapımı Charade, yani Öldüren Şüphe diye bizde oynamış. Ondan sonra ve 67'deki Two for the Road. Başka filmler de var ama ben bunların afişlerini göstereyim. Burada Gene Kelly ile birlikte yönettiği ve Frank Sinatra'nın da oynadığı bir müzikal. Bu film çok başarı kazanınca zaten MGM Stanley Donen'la bir sözleşme imzalamış. Hoş bir filmdir, eğlenceli bir filmdir ama tabii bütün öbür filmlerin üstüne gölgesi vuran diyelim Singing in the Rain var. Müzikal tarihinin en çok bilinen, en çok seyredilmiş, en sevilmiş filmi olarak da biliyoruz bunu. Gene Gene Kelly oynuyor. Bu afişte gördüğünüz sahne de hatırlarsanız filmin girişidir. Sonra Yedi Kardeşe Yedi Gelin'de de bence biraz hani ne diyeyim kadınlara karşı çok iyi davranmayan bir film diye görmüştüm ben bunu ama sonuçta eğlenceli bir film. Hollywood tipi bir film. 54 yapımı. Kırsal bir müzikal diyelim. Bu Funny Face de enteresan bir film. Audrey Hepburn ve Fred Astaire bu sefer var. Bir kitapçıda çalışan kızın bir moda ikonu olmasını, model haline gelmesini anlatıyor ve gerçek hayattan da ilham almış bir film olarak biliyoruz. Bu yani bence her sinema severin görmesi gereken bir film. Öldüren Şüphe ya da Charade. Cary Grant ve Audrey Hepburn oynuyorlar. Bazıları Audrey Hepburn'un en iyi oyunculuğunu bu filmde olduğunu söylerler. Bazıları da bizim Yolda İki Kişinin en iyi filmi olduğunu söylerler, en iyi oyunu olduğunu söylerler. Ama burada bu filmle ilgili enteresan bir bilgi. Hitchcock'u çok severmiş Stanley Donen. Özellikle bu North by Northwest filmi gibi bir film yapmak isterdim dermiş. Bu filmde Hitchcockvari bir hikaye var ve Hitchcockvari bir film. Hatta şöyle diyorlar, Hitchcock'un yapmadığı en iyi Hitchcock filmi. Böyle bir sıfatı var bu filmin. Bir sanat sahtekarı adamın kızı babasının sahte heykelini çalmaya çalışıyor ve finalde de çok hoş bir espri vardır. Bir sürpriz daha doğrusu vardır. Bir de Aşk Yolu'nu hatırlatıyorum. Bizde ilk oynadığı isim Aşk Yolu ama video zamanı ve daha sonra Yolda İki Kişi olarak biliyoruz bu filmi. Bunu nasıl konuşacağız deyip devam ediyorum. Ve <clears throat> Stanley Donen'dan filmin oyuncuları Audrey Hepburn ile Albert Finney'e geçiyorum. Bir çift var biliyorsunuz filmde. John Wallace çifti. Mark Wallace ünlü bir ve zengin bir mimar. Joan Wallace ya da Joe da onun karısı. Ve ilginç bir kurguyla bunların başından geçen şeyleri, maceraları izliyoruz. Yolda işte dört farklı arabayla ve değişik zamanlarda geçtikleri yerlerden. Şimdi bu iki oyuncu da bence gayet güzel yerine oturmuş filmde. Albert Finney de çok iyi bir oyuncudur.
Bu filmden sonra da çok iyi filmler çekmiş. Audrey Hepburn'u zaten söylemeye gerek yok. Ondan sonra şöyle birkaç tane film hatırlatarak devam edeceğim. Audrey Hepburn'un hani Caner'in seçtikleri gibi bir liste yapayım dedim ve 8'den aşağı indiremedim sayıyı. Yani bunları zaten çoğunu görmüşsünüzdür diye düşünüyorum ama illaki görün diyorum. Şöyle hatırlayalım. Roma tatilini çarşambalardan birinde de konuşmuştuk. Roman Holiday, William Wyler'ın filmi. Adeta bir kült filmdir bu. Prensesle gazetecinin Roma'daki aşkı. Sabrina da çok hoş filmdir. 54 Billy Wilder'ın. Humphrey Bogart da oynar burada. Şoförün kızıyla patronun oğlu veya işte patronun ortağı arasındaki ilişki. Çok sevimlidir burada şey. Audrey Hepburn karakteri Sabrina. Tiffany'de Kahvaltı, bu da ayrı bir kült film. Truman Capote'un romanından. Burada Tiffany biliyorsunuz kahvaltı edecek bir yer değil aslında. Bir mücevher dükkanının adı. Onun vitrinine bakarak kahve içiyor sabahları kahramanımız ve buna Tiffany'de kahvaltı diyor. Blake Edwards'ın romantik komedisi. Adeta bir prototiptir yani. Tiffany'de kahvaltı zaten büyük ölçüde gördüğünüzü düşünüyorum. Bundan bahsetmiştik zaten. Bence Audrey Hepburn'un de görülmesi gereken filmlerinden biri. Ondan sonra My Fair Lady var. Oynadığı dönemde çok sükse yapan oyun uyarlaması George Cukor'un yazdığı Benim Tatlı Meleğim olarak biz de biliyoruz. Rex Harrison'la bu sefer Audrey Hepburn oynuyor. Bu da bir müzikal. Bir de William Wyler'ın Hırsız Aşıkları var. How to Steal a Million. Ondan sonra bu da eğlenceli bir film. Hep bu Terence Young'un yönettiği bir film ve bence Audrey Hepburn'un oyun gücünü en iyi gösteren filmlerden biri. Burada Karanlığa Kadar Bekle filminde bir kör kadın var ve takım suçlular bunun evinde bulunduğunu düşündükleri eroin, bir bebeğin içinde bir eroin paketi olduğunu düşünüyorlar ve onu almaya çalışıyorlar. Alan Arkin karşısında oynuyor. Burada hakikaten Audrey Hepburn çok iyi bir oyun çıkarır. Bir de gene bugünkü filmimize geldik. Audrey Hepburn'un Stanley Donen'un yönettiği filmi. Şimdi birkaç tane de Albert Finney'den film söyleyeceğim. Albert Finney Britanyalı bir oyuncu ve çok da iyi bir oyuncu. Hayatının çok ileri yaşlarına kadar çok güzel filmler çekti. Buradaki 6 film listedeki 6 filmden ilk ikisi Britanya Yeni Dalgası'nın önemli filmlerinden.
Şöyle devam edelim. Biri Karel Reis'in, biri Tony Richardson'ın. Şu bizde Sevişme Günleri diye oynamış. Saturday Night and Sunday Morning. Yani cumartesi gecesi ve pazar sabahı. Karel Reisz 1960 tarihli. Ondan sonra bu işte siyah beyaz Britanya Yeni Dalgası biliyorsunuz, işçi sınıfını anlatan filmler olarak gördüğümüz bir akım 60 yıllarda. Tony Richardson'ın Tom Jones'u da Tony Richardson da Britanya Yeni Dalgası'nın yönetmenlerinden. Burada da çok genç bir Albert Finney görüyoruz 63 tarihli filmde. Sonra gene bizim filmimiz Albert Finney'in de görülmesi gereken filmler arasında sıraya girdi ama bir de şu var. Bence bu filmde Albert Finney'in oyun gücünü en iyi gösteren film budur veya en iyi gösteren filmlerden biridir diyebilirim. Volkanın Altında, Under the Volcano, Malcolm Lowry'nin romanından. Hani aynı zamanda bu benim hem oku hem izle listemde vardır. Romanı da çok iyidir. John Huston gibi büyük bir yönetmenin filmi zaten. Meksika'da bir İngiliz konsolosu, yani Britanya konsolosu rolünde Albert Finney ve İkinci Dünya Savaşı başlamış. Ama bizim adamımız da alkolik ve hayatının son 48 saatini bu filmde görüyoruz. Bir taraftan da Meksika'nın Ölüler Günü törenleri var etrafta. Böyle çok hoş bir filmdir. Çok da bilinmez. Bu da Steven Soderbergh'in Tatlı Belası'nda da oynuyor Albert Finney. Erin Brockovich filmin özgün adı. Burada çevreci bir kadın var. Bir avukat yardımcısı. Kendisi avukat değil. Fakat işte Albert Finney ile çalışıyor. Ve çevreci işte etraftaki kanser olmuş çocukları falan izliyor, ediyor. Julia Roberts'ın oynadığı bir filmdi bu da. Çevreci filmlerin çok olduğu dönemden, 2000'lerin başından. Bir de büyük babayı oynadığı, yani yaşlılık zamanında Albert Finney'in oynadığı, Tim Burton'un yönettiği Büyük Balık var. Bu da hikaye anlatma konusunda çok iyi bir filmdir. Big Fish. Orada oğluyla olan diyaloglarını hatırlarız Albert Finney'in. Şimdi evet, yönetmen ve oyuncular hakkında şeyler söyledik. Birkaç cümle de film üzerine söyleyeceğim. Hani böyle belki bir kısmı önemli, bir kısmı önemli olmayan şeyler söyleyeceğim. Ondan sonra tartışma kısmına geçeriz.
Şimdi bir kere bu film zamanın düz çizgide gitmediği bir film. Biliyorsunuz arada geçişler var. Bir ileriye bir geriye. Çiftimizin daha önce ve daha sonra gittiği mekanlara gidiyoruz ve aslında bu insanın zihnine, zihin akışına uygun bir şey. Çünkü gittiğimizde hatırlarız. Daha önce biz buraya şöyle gelmiştik, böyle gelmiştik diye. Fakat bu zamanın düz çizgide gitmeyişi filmin çekildiği dönemde bir yenilik olarak görünüyor. Bu özelliğiyle dikkat çekiyor. Sevenler, sevmeyenler oluyor ama mesela Roger Ebert 4 üzerinden 4 vermiş. 4 yıldız vermiş. Şunu da söylemiş. Güzel insanlar arasında Hollywood tarzı bir romans. Aynı zamanda bilindik insanlar hakkında dürüst bir hikaye demiş. Stephen Silverman da şöyle yazmış. Bir biyografici bu. Stanley Donen'ın zamanın sınavından geçmiş en iyi işi. Öğrenciler Donen'la konuşurken en çok bu film hakkında konuşmak istiyorlar diyor. Donen'ın en kişisel filmi, en tutkulu filmi, onun ritmini taşıyor, onun özgünlüğünü yansıtıyor. Kendi başına şiirsellik taşıyan bir film demiş. Met etmiş yani filmi. Ondan sonra Stanley Donen Audrey Hepburn'un filmdeki performansını çok beğenmiş. Bu rol diyor, Audrey'nin daha önceki oyunlarından daha fazla duygusal derinlik, özen, özlem ve olgunluk gerektiriyordu. Audrey'nin bu filmde en iyi performansını gösterdiğini düşünüyorum demiş Stanley Donen. Albert Finney için çok aynı şeyi söylemiyor aslında yönetmen. Sonra Henry Mancini, filmin o güzel müziğini yapan kişi biliyorsunuz. Kendisini en çok uğraştıran film müziğinin bu olduğunu söylemiş ve bestelediği film müzikleri arasında en çok da bunu sevdiğini söylemiş. Sonra Audrey Hepburn karakterleri hep böyle kibar insanlar imiş Audrey Hepburn'un filmindeki karakterler. Kaba sözler kullanmazmış karakterler. Bu filmde tersine Joe defalarca damn bastard, yani lanet olsun, o çocuğu gibi ifadeleri kullanıyor, görüyoruz. Filmdeki Mercedes 230, hani 4 tane araba var demiştik. Stanley Donen'ın kendi arabasıymış. Onu kullanmış filmde. Bunu da bir ilginç bilgi olarak verdik. Ve son olarak bir iki bilgi daha, gereksiz bilgi belki. Joe karakteri için Stanley Donen'ın ilk ve tek seçimi Audrey Hepburn olmuş ama Mark rolünü daha önce başka oyunculara da önermiş. Paul Newman'a, ondan sonra Michael Caine'e. Onlar reddedince Albert Finney'e gitmiş rol. Filmin senaryo dalında Oscar adaylığı var.
Ama alamamış Oscar'ı. Audrey Hepburn de en iyi kadın oyuncu olarak Oscar adaylığı için düşünülmüş ama aynı yıl demin listede Audrey Hepburn'den önerdiğim filmler arasında bulunan Karanlığa Kadar Bekle filmi de aynı yıl yapılmış ve o filmle en iyi kadın oyuncu adaylığı vermeyi tercih etmişler. Gene onunla da alamamış ama bu filmin başka festival ve yarışmalardan aldığı 3 tane ödülü var. Spielberg'in yaklaşımı bana ilginç geldi. Onu söyleyip sunumu bitiriyorum. Steven Spielberg için bir turnusol testi olan iki filmden biriymiş bu. Öteki film Kahraman Gölge olarak bizde oynamış. A Guy Named Joe, Victor Fleming'in 1943 tarihli filmi. Bir de bu Two for the Road. Spielberg <clears throat> gençken diyor bir kızla çıkmaya devam edip etmemeye bu filmleri göstererek karar verirdim. Eğer kız bu filmlerden birini sevmezse onunla çıkmaktan vazgeçer. Herhalde biraz nasıl diyeyim biraz düşündürücü filmleri tercih etmesini istiyormuş kız arkadaşlarının diyerek paylaşımı durduruyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka Tatlı Çarşamba filminin sunumunda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Güzel film izlemeleri diliyorum. Ve tartışma yapmak üzere kaydı sona erdiriyorum. Şimdilik hoşça kalın.